New Star Football oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şöyle oyunu tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ben bir kariyer yaptım oyunu incelemek için. Beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşündüm. Şimdi biz yeni kariyer yapalım arkadaşlar. Yeni kariyer dedim. New Star Soccer'a hoş geldiniz. Genç bir futbolcunun hayatını yaşadığınız heyecanlı bir futbol kariyerine atılmak üzeresiniz. Ama önce profilinizi hazırlamanız lazım diyor. Adınızı girin diyor. Elisa. İsa mı? Silmiyoruz. Tamam kalsın. Böyle daha iyi. Sonra Alp diyeceğiz. Benim adım arkadaşlar Elyesa Miraç Alp. Cinsiyet erkek. Devam. Doğduğun kıtayı seçin. Avrupa, Türkiye, Türkiye. Tamam. Türkiye Ligi'nde oynayacağız. Tamam. Tamam. Futbol testinden geçip yetenek avcılarını etkilemelisin. İlk deneme teknik. Bu topa ne kadar falso verebildiğini belirler diyor. Tamam. Topu direklerin arasından geçir. Şöyle arkadaşlar topu alıyorsunuz, üstüne geliyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz aşağıya doğru. Çıkıyor zaten. Sonra şurada şöyle dokunmanız lazım. Zaten bize öğretecek. Göreceksiniz. Harika. Şimdi serbest vuruşların nasılmış görelim dedim. Bir falso gol at diyor bize yandan. Şöyle yaptım. Ne tarafa vurmuştuk? Şöyle vuracağım ben. Ya ne tarafa vurduğumuzu hatırlamadım. Şöyle. Şimdi buradan vuracağız. Aa! Bir hakkım kaldı. Şu aşağıda gösteriyor size arkadaşlar.
Şimdi şöyle yaptım. Lütfen. Ya. Geçmiştim ya. Güç testini deneyelim. Topa ne kadar sert vurduğunu belirler. Kaleciyi avla diyor bize. Vurdum. Ya. Niye olmuyor? Daha yapıyordum ben. Gerçekten yapıyordum. Böyle bir şey olamaz. Tebrikler. Tamam. Bu deneme biraz daha farklı. Top sürerek rakiplerini geçmek için hızlı olman gerek. Ben buna çok takılıyorum arkadaşlar maçta. Bunu bir türlü yapamıyorum. Şahane son test görüş. Görüşün maç sırasında boştaki arkadaşlarını görmeni sağlar. Diyor. Topun mankeni at diyor bize. Atalım. Başardın diyor. Müthiş. Eskişehir Spor Eskisi kulübünü etkiledin ve sana bir sözleşme önerdiler. Daha büyük bir takıma geçmek istiyorsan yıldız puanını arttırmalı ve Tur 2 liginde başarılı olmalısın diyor. Ben birinci kariyerimde arkadaşlar şeye gitmiştim. Demek ki o şeyler olmayınca ben daha önceki kariyerimde size göstermediğim kariyerimde Ankara Gücü'ne gitmiştim. Şimdi herhalde yapamadım diye o şeyin falsolu vuruşu o yüzden olmadı. Tamam, bu yardım tuşu, buradan yardım alabilirsin diyor bize. Şimdi burada mutluluğumuz var, lüksümüz var, yeteneğimiz var işte. Durumumuz yani. Bu NRG sahip oldukların 3 kutu. Buradan enerji içeceği alıp içebiliyorsunuz arkadaşlar. Enerjiniz var bir de. Enerjiniz bitiyorsa işte yedeklere falan düşüyorsunuz. Şu an lig başlıyor arkadaşlar. Evet dedim. Hayatınız var burada. Antrenör 75, takım 75, taraftarlar 75. Kız arkadaşımız falan, sponsorlarımız yok. Yaşam tarzı, kumar falan. Kumara biz girmiyoruz. Ben girmeyeceğim yani. Sonra oyun bize 30 altınla başlatıyor. Kramponlar var arkadaşlar burada. 30 vermiş. En popüler diyor. Onların da özellikleri varmış. Yetenekten şuraya tıkladığımda ne olur acaba? Ha tamam. Antrenman yapıyorsunuz.
Biz devam et diyelim arkadaşlar. Bir maç yapalım. Burası maç yorumlarının olduğu yorum paneli. Maç başladıktan sonra üzerine dokunarak bu paneli küçültebilir veya büyütebilirsin. Büyütebilir. Tamam. Oynaya basıyoruz arkadaşlar. Ve başladı. Önemli anlar olduğunda geliyor bize arkadaşlar. Bakın böyle. Mesela top şu anda bende. Vereceğim pasını. Verdim. Pas diyor. Alp içeride topla buluştu. Alp basit oynadı ama top dışarı gitti. Alp pası aldı. İleri oynayacağım. Oynadım. Tamam. Alp basit oynadı. Tamam, çok güzel. Buradan vurabiliriz. Buradan vurabiliriz. Ama nasıl sert vuramaz ya. Ama şut engellendi. Karşı takımın şutunu engelledi bizimkiler. Serbest vuruş kullanıyor. Kalecimiz kurtardı arkadaşlar. Dakika 45. Dakika 45'te gol yiyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Alp pası aldı. Şimdi şöyle oynayacağım. Yürü. Ya git beni ya. Alp topu kaybetti ve penaltı ve bizim takım penaltı çekti. Evet, golümüzü attık arkadaşlar biz de. 1-1 eşitiz, dakika 66. İnanılmaz, o mesafeden golü nasıl kaçırdı diyor. Maç bitecek, berabere kalacağız arkadaşlar. Evet, çok güzel. Aferin bizim takım be. Onlar bize 45'te atmıştı. Biz onlara 90'da atıyoruz arkadaşlar. Galibiyet dedi. Çok güzel oldu bu. Maç puanları 3.5 demiş. Birlik maçı kazan falan. Yeni bir rekor. Yeni uzun mesafe pası 13.8. Sonra burada işte maçları gösteriyor. Ve 6. sıraya yükselmişiz arkadaşlar. Tabi birinci de olabiliriz. Herkes 3 puan şu an. O yüzden. Yani herkes değil de bazıları 0 puan, bazıları 1 puan falan. Şimdi Devam et dedim. Eskişehir formasıyla ilk maçına çıkan Eliasame Alp hayal kırıklığı yarattı. Bence heyecanına yenik düştü diyen antrenörü sözlerine yeni bir takıma alışmak daima zaman alır diyerek devam etti. Aferin teknik direktör. Seviyorum teknik direktörümüzü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Enerjimiz %100, maaşımız 1. Maaşımız 1 TL. Evet. Gol primi var, asist primi var ve sponsorlar var. Devam et dedim. Hemen maçlarımızı yapalım arkadaşlar. En sert şutlar topun ortasına vurarak çekilir. Üst kısmına vurarsan şutun yerden gider. Demek ki sert şut atmak için ortasına vuracağız arkadaşlar. Balıkesir Eskişehir karşılaşması bizim arkadaşlar. Tamam, devam dedim. Suriye devam et dedim ve maç başladı arkadaşlar. Enerjimiz full, sıkıntımız yok. Enerjimiz niye öyle hemen hızlı düşüyor ben anlamadım. Neyse. Oha ya. Dakika 11 gol yedik. Tamam. Ya ben bunu yapamıyorum işte arkadaşlar. Olmuyor. Gerçekten olmuyor ya. O top direklerde patladı. Tamam, buradan bir şut çekelim mi? Deneyeceğim. Deneyeceğim. Ortasına vurdum. Ama serbest duruş çekti karşı takım. Out'a gitmiş. Dağlara taşlara dedi herhalde. Balıkesir iyi oynuyor ancak şut dışarıya gitti. Bunu gol yapması gerekiyordu. Şimdi orta yapacağız arkadaşlar. Ama ortaya basıyorum, niye nasıl gitmiyor? Hani sert gidiyor şut. <laughs> Anlamıyorum ki. Şuraya pas vereceğim, garanti olsun. Tamam. Abi basit oynadı ama top hedefi bulmadı. Eskişehir için iyi bir orta. Ancak şut doğrudan kalecinin üzerine. Bir fırsat ama direğin üstünden dışarıda. Hadi hadi. Alp sürme. Sürme yapma. Hayır, sürmeyi verme ya. Ya olmuyor ya. Yapamıyorum ya.
Oh, tamam ben orta yapayım. Hatta ben direkt böyle bir pas vereceğim. Geçti, geçsin o, vur. Benim sıkıntım yok. Harika pas attı diyor. Benim sıkıntım yok. Yenildik. 10. sıraya düştük ya. Enerjimiz yetmiş. 1 TL para alıyoruz arkadaşlar. Devam dedik. Nereye girdik ya? Ha tamam. Şimdi devam et dedik arkadaşlar. Anlamadım ki. Neyse. Devam edelim ve maç başladı arkadaşlar. Serbest vuruş, biz kaleci, rakip takımın kalecisi kurtarmış. Golümüz kaçtı arkadaşlar. Tamam, şu anda kafamda top. Uzun gönderebilirim de ya. Abi top sürme ne ara? Lütfen şu top sürme nasıl yapılıyor? Bana yorumlarda yazabilir misiniz? Kafayı yiyeceğim. Ama senin suçun. Ben bir şey yapmadım ki. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci yarıya. İp gibi giden şut deliği dileği sırdı. Yanlış yaptım. Tamam, çok güzel fırsat. Bunu kaçırırsan ya of. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi hadi tribünlere ya şey. Yok gol. Takım arkadaşlarım attı. Güzel, 1-0 galip ayrılıyoruz. Antrenörden eksi 3 yiyoruz. Takımdan eksi 4 yiyoruz. Taraftarlardan artı 1 oluyor. Nasıl onu anlamadım. Neyse devam ediyoruz. En azından 6. sıraya yükseldik. 1 0 0 0 0. Devam.
İkilem diyor. Antrenörün mü takımın mı? Takım diyeceğim ben. Antrenörden düştü, takıma verdi ya, böyle bir şey olamaz. Neyse, Eskişehir Boluspor bu maçta gol atmamız lazım. Ya da asist, hocanın gözünden düşüyoruz çünkü. Yedeklere gireceğiz. Boluspor atak yaptı ama bizim kalecimiz kurtardı. Boluspor penaltı kazandı ya. Abi nasıl penaltı kazanıyor Boluspor ve golü attılar. Alp kafa. Geriye oynayacağım. Riske atmaya gerek yok. Pozisyon nasıl harcanıyor ya? Ya. Ortanın hedefi Alp. Buraya vereceğim. Lütfen tutun. Ya böyle bir şey olamaz ama ya. İlla üstlerine atacağız. Alp pozisyonunda hazırlıklar pas oyun kuruyorlar. Eskişehir kaleye yaklaştı, inanılmaz. O mesafeden gol nasıl kaçardı? İlk yarı bitiriyor. Yeni yarıya başladık. İlk yarı 1-0 tamamlıyorlar. Serbest vuruş kazandılar. Gitti. Boluspor için şut direkleri. Alp'in kafası diyor. Ya. Ah, çok güzel. Serbest vuruş kazandık ve barajı çarpıp kaleye girmiş top. Çok tamam. Evet, enerjimiz düştüğü için yedekleri aldık. Bir türlü olmuyor. Diğer maçımızda gol atmamız lazım. Hemen diğer maçımıza geçelim. Çünkü videonun süresi 18 dakika olmuş videonun süresi. Gaziantep herhalde, Gaziantep. Antrenörü bugün düzenlediği basın toplantısında karısının federasyondaki palyaçolardan daha iyi futbol bilgisine sahip olduğunu söyleyerek herkesi güldürdü. Bu nasıl bir haber? Anlamadım.
Buradan çalışkanlığımızı ve odamızı şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Dengeli olsun, çalışkanlık bayağı olsun. Bayağı olunca gidiyor. Çalışkanlık az olsun biraz. 2 olsun ya. Tamam. Alp topu sürme. Ben ya. İleri gönderdi. Şut engellendi. Karşı takım atakta. Top out'a çıkıyor. Ben şuradan bir gol atabilirsem çok güzel olacak. Gol! Attık. Attık arkadaşlar. Çok iyi. Ay, enerji içeceği keşke satın alsaydık ya. Hani yedeğe alınacağız. Ya karşı takım gol attı ya. Bana bir fırsat daha. Oha! İki kere üst üste attılar. Böyle bir şey görmedim ya. İki kere 2 dakikada 3 dakika ya bitti ya. Maç bitti ya. Lütfen antrenör biraz yükselebilir mi? Bir şey yap. Tamam, aferin. Antrenör biraz yükselttik. Güzel, takım 0, taraftarlar artı 1. Güzel. 9. sıraya düştük ya. Üf. Tamam, gol primi aldık. Menajerler ve antrenörlerden. Şimdi bunu içebiliyor muyuz? Bize bir tane varmış. Evet, içtik, güzel. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.